Bilgelik güçten, bilgi kaba kuvvetten üstündür. Her zaman Ya Rab, senin bilgeliğinde yaşamak istiyorum. Ve biliyorum ki sıkıntılı günde cesaretimi yitirirsem gücüm kıt demektir. Ya Rab, senin bilge dolu sözlerin baldan tatlıdır. Bilgelik canım için yaşamdır. Ve biliyorum ki bilgeliği bulursam bir geleceğim olur ve umudum boşa çıkmaz. Ya Rab, insanlar her zaman hata yapabilir. Beni kırabilir, üzebilir. Ama kötülük edenlere üzülmüyorum. Onlara özenmiyorum. Çünkü biliyorum ki kötülerin geleceği yok. Çırası sönecek onların. Ve Ya Rab, hiçbir zaman o bana bunu yaptı, ben de bunu ona yapacağım demek istemiyorum. Rab, sen beni kindar olmaktan uzak tut. Beni nasıl bağışladıysan ben de bana karşı hata yapan insanları bağışlıyorum Ya Rab. Sen onlara da merhamet et. Rab, her gün senin sözlerini derin derin düşünmek istiyorum. Her zaman ruhta ayık ve uyanık olmak istiyorum ve her zaman sana dua etmek istiyorum. Çünkü Ya Rab, senden ayrı düşmek yoksulluk demektir. Ben yoksul bir ruh istemiyorum. Ben her zaman sende huzurla dolmak istiyorum. Ya Rab, gel ve bugün de beni varlığınla doldur. İsa Mesih'in adıyla. Amin.